Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Erangel'daki araçların sıfırdan yüze kaç saniyede çıktığını, en fazla ne kadar hız yapabildiğini ve yokuşta ne kadar hız kaybettiklerine bakacağız arkadaşlar. Bu videoyu çekmek çok zor oldu. Bu üçüncü videomuz. Birincisinde hız kilometreleri gözükmemiş, reklam denk gelmiş üzerine, ikincisinde alana öldük filan fıstık derken çok zor oldu. Lütfen videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, hızlıca başlayalım. Zor olacak. Bu zaten yüz kilometreye ulaşmayacak da. doksan dokuza kadar ulaştı. Bunu bir öncekinde denemiştik. on beşe kadar düşüyor. O yüzden denemeyeceğim şimdi. Çok canım gidiyor. Kit basmam lazım. Gelsene abi, şey Agone. Beni al oraya götür tekrar. Bunu atalım şöyle. Evet, şimdi hızlıca bir canavar kamyonu deneyelim gençler. yüzü geçtik. yüz beş olmadı. yüz dört. Kaça kadar düşeceğiz? seksene kadar düşeceğiz gibi. yetmiş dokuza kadar düştük. Evet arkadaşlar, alana ölmemek için ben hemen denemeye başlıyorum. Buggy ile başlıyoruz arkadaşlar tekrar. Daha doğrusu az önce iki tane bakmıştık, şimdi tekrar. yüz kilometreye ulaştık mı? Ulaştık. Evet. yüz yirmi buggy'nin maksimum hızı. Buggy yüz yirmi biri bile görmüyor. Yokuş aşağı tabi görebilir belki. Ama düz yolda görmüyor.
Yokuş yukarıda yüzü, yüzü, yüzü gördü en fazla. Yüzü gördü değil de yüze kadar düştü daha doğrusu. Evet arkadaşlar, Mirado ile devam ediyoruz. Bakalım bu kaç saniyede yüze ulaşacak ve maksimum hızı ne kadar? Ulaştı yüze. Oyunun en hızlı arabası zaten bu. yüz altmış, yüz altmış iki. Yokuş yukarıda kaça kadar düşüyor? yüz yirmi dokuza kadar düştü. Şunu bir basalım, alan geliyor, ölmeyelim. Sonra üç motorluyu da deneyelim. üç tekerliği de deneyelim. üç motor nereden çıktı? Bu çok gıcık bir motor ya. Sürekli sağ tarafa çekiyor. Bunun maksimum hızı yüz on bir arkadaşlar. yüz on bire çıkıyor. Sonra gaz kesiyor kendi kendine. yüz, yüze kadar geri düşüyor. Bak yüz üçe kadar geri düştü. Kendi kendine yavaşlıyor motor ya. Evet. seksen dört. seksen üç. Yürü git, istemiyorum seni. Evet arkadaşlar, sedanı denemekte devam ediyoruz videoya. Şu aracın maalesef yolda benzini bitti. Orada bırakmak zorunda kaldım. Bu arada da yüz kilometreye de ulaştık. Maksimum hızımız kaç? yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz üç, yüz otuz dört. Hadi yüz otuz beş, yüz otuz dört yaptık maksimum. Ne kadar hızı kaybettik? doksan dokuza kadar düştük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu motoru da deneyelim alana ölmeden. Bakalım bunun ne kadar hız yapacak, ne olacak görelim. yüz kilometreye ulaştık bu arada. Mirado'dan sonra en hızlı ulaşım aracı bu zaten bildiğim kadarıyla. Birazdan da bunu sonuca kesin ulaşmış olacağız. yüz elli yaptı.
Yokuş yukarı ne kadar düşecek? yüz on beşe kadar da yokuş yukarı düştü. Evet arkadaşlar, U A Z Jeep ile devam ediyoruz. Bakalım bu kaç saniyede yüz kilometreye ulaşacak ve ne kadar hız yapabilecek. Bunu ben ikinci olarak tercih ediyorum oyunlarda. Ee, çünkü arazide falan güzel dengeli gidiyor. Takla falan zor açıyor. yüze ulaştık bu arada. yüz yirmi beş, yüz yirmi dokuz, yüz otuz. Bu eskiden Buggy'den yavaş değil miydi? Buggy yüz yirmiye düşürmüşler Buggy'nin hızını. Bunu yüz otuz, yani yüz otuz biri gördü az önce. Bilmiyorum, bu sanki daha yavaştı eskiden. Ya da Buggy daha hızlıydı. Yokuş yukarı ne kadar düşüyoruz? doksan üçe kadar düştük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zannedersem bu son arabamız. Bir an önce şunu da bir deneyelim alanı ölmeden. yüz kilometreyi geçtik zaten, biraz yazacağım ben ekrana zaten onları. yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi. Bunun maksimumu yüz elli idi ya. Ben başka bir yolda yüz elli görmüştüm. Bura kısa geldi bunun için, hızlanması için. Yokuş yukarıda yüz ona kadar düştü. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bayağı bir uğraştık, bayağı bir çabaladık. Bak alan neredeyse bitti. Videoyu lütfen beğenip, yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla yapmadığımız araç kalmadı. Kaldıysa da bir sonraki videoda hemen yaparız arkadaşlar. Bu arada Livik'in Miramar'ın araçlarını falan istiyorsanız onları da yaparız. Erangel tercih ediliyor diye ben Erangel'i yaptım. Yorumlara yazın. Sizin yorumlarınızda yola çıkalım. Yola devam edelim gençler. Videoda emeği geçen herkese de teşekkür ederim. Bu, bu arada üçüncü mü deneyişimiz mi, dördüncü deneyişimiz mi ne? Zor oldu bizim için gerçekten. Hadi bakalım kim kazanacak? Sen mi öleceksin, ben mi öleceğim? Oğlum alan bitti neredeyse. Şey gibi oldu bu, alan dışında hayatta kal challenge. Ben kazandım. Evet, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın gençler. Hoşça kalın.